Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Brawl Stars videosuyla sizlerle birlikteyim. Har- Tek hesaplaşma oynayacağız, görev yapacağız. Bu haritada abi şu an karakterlerime bakarsam dört yüz yirmi iki kupa olduğum için botların geldiğini de sayarsam El Primo güzel gider. Ben El Primo ve Edgar oynamayı gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Abartı seviyorum yani, nedenini bilmiyorum. Abi Edgar zaten en çok sevdiğim karakter.
Showtime.
Öldük bu arada. Ne oldu lan? Bot geliyor dedim de El Primo'da biraz kasmışız diye acaba bot değil de normal oyuncular mı geliyor? Harbiden feci aldı lan o beni. Biraz dikkati arttıralım. Başka bir şeye ihtiyacımız yok. İstediği kadar iyi oyuncu gelsin abi. Şimdi
Punch on punch.
abi dur, öldüm. Birinci adamımızı aldık. Ultimiz neredeyse doldu. Mükemmel mükemmel şu an. Şurada yük mü gördüm? Hayır, yük değilmiş. Şuraya bir gidelim bence. Biraz hasar verirse iyi olur. Hop tamam. Bir kişi daha aldık.
Sin dolor no hay gloria.
Tamam. Shelly a- a- alırdı bu arada V S atsalar. Bunu aldım. Canımı bekleyeceğim bu arada arkadaşlar. Yoksa bu Shelly bizi alabilir. Sıkıntılı biraz.
El campeón.
Ultiyi çok yanlış kullandı. Oo, biz de çok yanlış kullandık ama aldık, tamam. İlk elimizi aldık abi. Şimdi bakalım bu görevi yapınca bize ne verecek? altı yüz kırk tane altın bir işimize çok yaramayacak büyük ihtimalle ama alalım. Arkadaşlar bu arada bu hesabı böyle bir on bin on beş bin kupalara kadar getiririm. Yakında yayın açmayı düşünüyorum. Yayınlarda oynarız.
Showtime.
Gidelim şöyle.
Showtime.
Şu iki taneyi alsam mı almadan mı gitsem o ortaya? Ya alayım, bir şey olmaz. Kaybederiz en fazla ortadakileri. Tamam. Ortaya gitmemi bayağı engelleyecek. El Primo geliyor. Bu umurumda bile değil. Abi kaç, biraz dikkatli oynarsam. Güzel. Şu El Primo'ya arkadaşlık size diyeceğim. Dur abi El Primo'ya. Şunu kapat abi. Arkadaş olan var mı? Burada şunu alacağım. Arkadaşım aldı. Ben gerçekten ona sadece ulti kasmak için vurmuştum. Oo, bayağı sıkıntı. Şu Shelly var ya. Şu an bizim beşinci olmamızı da sağlayabilir. Bizim için bütün herkes de öldürebilir. Lan ne yaptım ben? Feci büyük hata yaptım. Ama o Shelly onu alacak. Tamam, güzel galiba. Shelly onu alırsa. Aa, Shelly onu aldı. Biz de Shelly'yi aldık. Evet aldık abi. Aa, mükemmel oldu bu arada. on bir yükten kralı gelse alamaz. O iki vuruşu öldürdüm. Bayağı iyiydi bu el. Hasar verme görevi neredeyse bitecek. Hasar verme görevi bittikten sonra oynayacağım. Etkinlik olarak savaş topuna geçeriz büyük ihtimalle. Kaç kupada bu? dört yüz elli kupa. Tamam. Bu el alırız onu abi. Birinci olursak. Arkadaşlar bu arada yakında başlayacağım şeyleri söyleyeyim mi? Mod tanıtımları, mod karşılaştırmaları, bir de modlu survival. One Block var, Skyblock var.
¡Vámonos!
Bunlardan birine başlarım. Mod tanıtımları ve mod karşılaştırmaları hep gelecek. Tamam, öldüm. Abi onu nasıl aldık lan? Arkadaşlar bu arada gerçekten bayağı şaşırdım onu aldığımıza.
Face of Fury!
Ona hareketimi gösteriyorum. Şimdi bunu kırdıktan sonra biraz vurmayacağım ki canım da olsun. Bayağı az. Bizi alabilir bu arada. Edgar,
The show must go on.
Edgar bizi alır abi. Şimdi yalan yok bizde. üç karakter kaldı. İkisi de beni alacak güçte.
Aksesuarım da yok. Zıplatma aksesuarı. Üstüme atlayacak Edgar. Başka bir şey yapamaz. Bu da beni salmazsa bunun hayatını bitiririm. Tamam, güzel güzel.
Punch, punch, punch.
Beni saldı diye tahmin etmiştim.
The show must go on.
Tamam, aldık büyük ihtimalle. Tamam, şimdi şuradaki yükü alamam. Şuradakini. Buradakini alacağım abi. Ne kadar hasar yersem yiyeyim. Çok hasar da yemedim. Ultim de neredeyse dolu.
Showtime.
Şu an Edgar bizim için çerez arkadaşlar. Ama az önce harbiden yani almamız imkansızdı.
Punch, punch, punch.
Gelsin abi. Gel abi, şuna şöyle işaretleri falan atayım. Gel bakayım. Tamam.
You lose.
Edgar'ı bayağı güzel aldık. Şimdi şuradan altınlarımızı alalım. Burada da altınlar var. Burada dört yüz otuz tane verecek bir dahakinde. Bayağı güzel. Şu altı yüz kırkı da toplayalım. Altınla alınacak dükkandan bir şey var mı? Hiçbir şey yok. Şu yirmi dokuz elmasa bunu alayım mı?
I got plenty more where that came from.
Arkadaşlar bu arada bir saat kırk sekiz dakika gidiyormuş. O zaman alamam abi. Evet, alamam. on saate görevler gelecek.
Come on, people, get a move on.
Görev değiştire tıklayıp bir tek bunları mı değiştiriyorum? Değiştirmeyi iptal et, tamam. Savaş topu farklı bir karakter istiyorum. El Primo'yu güçlendirmek istiyorum. Ondan dolayı bir tek şuna basayım biraz.
Ooh, you got destroyed. Boombox, baby.
Tamam. Abi bu eli Shelly ile güzel bir şekilde
Let's do this. Let's do this.
kostümümüzü de alalım. Klasik Shelly kostüm bu arada gerçekten güzel. Gerçekten klasik Shelly'ye benzeyen bir kostüm. Ben yani seviyorum o kostümü. Max iki el daha atar bitiririz. Hop. Tamam, ultiyi güzel attım. Güzel. Pas at. Biraz kötü oldu pas. Sıkıntı yok. Golü attım abi. Sıkıntı yok.
Let's go get him.
Tamam, o bende. Bende bende. Gelme abi. Bende diyorsan bendedir. İkinci golü attım diyordum. Nereden çıktı Rosa? Ölebilirim. Şunu aldım. Alamamışım. Sıkıntı yok. Şöyle bizim adam burada değil miydi?
Abi ölmeme ihtimalim yoksa adam pusu kurdu. Arkadaşlar yazın, ben ölmezdim diyen yazsın.
Let's go!
Bu arada hem bilgisayardan hem telefondan oynayanlar varsa yazabilirim. Hangisi daha kolay geliyor size? Yani bana kesinlikle telefon. Hatta şu an oynamakta zorlandığımı söyleyebilirim size. Abi ya ultiyle top attım yanlışlıkla. Bu maç bitti, tamam, güzel.
Let's do this!
Abi Shelly'den sonra güzel bir...
Gotta get that loot.
Abi bizim kod nasıl hala açık değil ya? yirmi dokuz elmasa yetmiş dokuz elmas şu anda açılıyor. Abi bayağı pahalı ya. üç yüz kırk dokuz elmas. En pahalısı şu an hangisi? altı yüz doksan dokuz elmasa efsaneliler. Ve bazıları u-, ucuzlamış. Abi Grey'in üç yüz elli elmas olma ihtimali yok. Bot gibi karakter. Mandy de kromatik karakter olmayı hak etmiyor. Bana göre abi hak etmiyor. Güzel karakter ama Chester yani şu ana kadar oyuna gelen en iyi karakterlerden biri.
Gotta get that loot. Ooh, you got destroyed.
Ona eminim. En iyi karakter mi ona emin değilim. İşte o tartışılır.
For real? Ooh, I was lagging.
Tamam. İlk golü attık.
Let's do this. Let's do this.
Bu arada iki üç ay sonra ya da daha yakın bir zamanda G T A beşin modlusu da gelecek. Minecraft'ın modlusu da gelecek. Yani artacak olan serileri söylüyorum. üç ay içinde G T A beş modlu ve Minecraft modlunun sayısı bayağı artacak yani video olarak.
Let's go.
O da yani bilginize. Brawl Stars videoları da gelecek ama. Yani Brawl Stars, G T A beş modlu, Minecraft modlu öyle videolar gelecek iki üç ay içinde.
Time to move to the boombox groove.
Pardon, iki üç ay içinde demeyeyim, sonra yalan söyledim dersiniz. iki üç ay sonra.
Ooh, you got destroyed.
Şimdi tamam. Şuradan bu, şuna hasar verebiliyor muyum? Gel bakayım.
The box goes boom.
Bu ikinci gol değil mi ya? Hem maçlar çok hızlı bitiyor.
It's time to level up.
Farkına bile varmıyorum bittiğinin.
For real?
Lan.
Oh, you're so lucky.
Abi ya. Öldüm. Bizim adam golü attı, kazandık, tamam.
Let's do this.
Gel lan adam sen. Bizim adamın attığına emin olduğum için.
Move those feet to the boombox beat.
Diyecektim lan, he bak ben dedim abi bizim adam atar abi. Adam güzel oynadı.
Time to move to the boombox groove.
Bayağı güzel oynadı. Buradan bakalım. Abi El Primo'dan iyisi yok. Bu arada Edgar kaç paraymış? Edgar'ı elmas biriktirip alabilirim ben. Bayağı seviyorum.
yüz altmış dokuz asla almam. Yani yüz altmış dokuz elmas biraz abartı olmuş yani Supercell. Bu son el arkadaşlar. Bu videodaki. Bunu hemen bitirelim. Şu fiyatları düşürün, bir de kredilerin şeyini düşürün ya.
Game on.
Azıcık kredi veriyorsunuz. Hayvan kadar şey istiyorsunuz.
The box goes boom! Goal!
Tamam. bir sıfır.
Game on.
Oo, güzel öldürdüm. Lan adama pas at.
You gotta be kidding.
Onu almasına izin vermem ama. Gidelim şimdi şuraya güzel bir ulti.
Move those feet. Oh, you're so lucky.
Oo abi, karşı takımdakilerin birini aldım. Birinin de canını neredeyse full indirdim. Ultim doludur öyle tahmin ediyorum.
Gotta get that loot.
Dolu evet. Şimdi abi nereye ulti atabilirim? Yine güzel bir yere atarsam bayağı iyi olur. Şöyle bir yere mükemmel oldu.
Box, baby.
Abi o nasıl ölmedi ya? Hop tamam şöyle.
You got wrecked.
Oğlum sıkıntı yok. Alamadı beni.
High score.
Abi dur, bizimkiler bizimkilere güveniyorum. Başka şansım yok çünkü. Tamam arkadaşlar, golü attık, bitti bu maç. Bu maçtan sonra bitecek demiştim video.
Game on.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Açıklamada linki var. Arkadaşlar bu arada TikTok rüzgarali altmış bir TikTok'uma bakmayı unutmayın. Instagram R Z G R Ali altmış bir Instagram'a bakmayı unutmayın. Bu videoda bu kadardı. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.